Yaptık. Bilmem ne bilmem ne ya. Benim ayak numaram. Şimdi bir kart aldım. Şöyle. Böyle böyle bir şey. Şimdi bu kağıtta şöyle bir şey var bak. Bak ben ayağım 27 numara. 7 numara. Sonra 2 0 ekleyeceğiz. Doğduğum yıl 2017. Şimdi bunu çıkartıyoruz. Sıfırdan 7 çıktı. Çıktı. Çıktı ama sıfırdan 7 çıkmaz. Bir onluk olduk. Burası 6 oldu. Burası da 10 oldu. 10'dan 7 çıktı. Çıktı 3 kalır. Sıfırdan 1 çık. Sıfırdan 1 çıkmaz. Burada bir tane daha onluk aldık 5. 5 bu nasıl da 10 oldu. 10'dan 1 çıktı. Olur be. 0 çıktı 5 kalır. 2'den 2 çıktı. Hesap makinesinden bakayım bir yanlış yaptım belki de. Belki de şöyle küçülteyim şunu. Hesap Tamam. Tamam. Şimdi ayak numaram 20 27 27 27 0 0. Biraz şöyle eksi 2017 683 2017 683. Şimdi bu cevabına şimdiki olduğumuz sene 24 ekliyoruz. Ve cevap 683. 683 artı 2024. 2700. Ha. Tamam bırak. Bırak şunu.
Yani şöyle yapalım. Size göre düz gözüksün. Gözüksün. Düz yaptım. Siz de böyle düz olsun. Bakın abi şöyle. Yaşım değil. Şimdi bu yalan. Bu 7 benim şimdiki değil, bir ay sonraki yaşım. Bırak lan şunu. 6 yazacaksın oğlum. 6, 6. 6 yaşındayım ben. 6. 7 değil. Kapat videoyu. Yalan matematik.